Bizler bugün Arzu Hanım'la beraber bakım üzerine, güzellik sektöründe Kırklareli'nde neler yapıyor? Aslında bunun üzerine güzel bir sohbet edeceğiz. Biz röportajdan önce kendisiyle uzunca bir sohbet ettik efendim. Oldukça yeni bir işletme ama yeni işletme olarak düşünmeyin. Burada verdiği profesyonel hizmet konusunda da çok emin kendisi. Biz röportaj öncesi Arzu Hanım'la beraber bütün detayları öğrendik. Burada ne gibi hizmetler veriliyor, ne yapılıyor? Ama şöyle bir çat kapı uğramışken istiyorum ki bir kere de Arzu Hanım sizlere aktarmış olsun efendim. Bakalım burada neler yapılıyor? Özellikle protez tırnak ve manikür pedikür üzerine merak ettiğiniz her şeyi de kendisine yöneltmiş olalım. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle beni ve ekibimi ağırladığınız için, konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum Arzu Hanım.
Rica ederim. Ne demek.
Güzel bir enerjiniz var. Bence bu enerjiyi de Kırklareli'ne çok güzel yansıttığınızı düşünüyorum.
Umarım öyle olur.
İstanbul'dan geldik, Avcılar'dan.
Evet, evet.
Kırklareli'ne uzanan bir hikaye. Nasıl başladı bu? Biraz onları öğrenelim sizden.
Arzu Ulusoy ben. İstanbul'dan geldim.
Hı hı.
Ee, normalde anestezi teknikeriyim. Lisede de üniversitede de bu bölümü okudum. Ama iş imkanı e, sınırlı olduğu için böyle bir şeye yöneldim.
Hı hı.
Yeteneğim varmış çok şükür.
Aslında birbirine yakın sektörler, sağlık ve güzellik. İkisi de bence bir arada olması çok iyi. Sizin için de çok büyük bir avantaj bence.
Kesinlikle.
Buraya gelen danışanlarınız için de büyük bir avantaj. Çünkü sağlık mezunu birisinden direkt doğrudan güzel bir bakım hizmeti almış oluyorlar.
Kesinlikle. Sterilizasyon bizim işimizde en önemli şey. Bunu da çok iyi biliyorum.
Evet.
O yüzden e, güzel oluyor. Müşteriler için de çok rahatlatıcı oluyor gerçekten.
Harika. Peki ben özellikle şunu sormak istiyorum. Şimdi bir Kırklareli tanıtımındayız efendim. Neden Kırklareli?
Kırklareli çok küçük bir şehir.
Hı hı.
Ee, ayrıca biz Bulgaristan göçmeniyiz. Burası bizim insanımız gibi, Trakya insanı.
<laughs> Çok güzel.
Bizim göçeceğimiz yer batıdır İstanbul'dan.
Hı hı.
Ee, küçük şehir iste- istememin sebebi de e, İstanbul'da bu işlemlerin çok fazla sayıda olması fakat burada hiç olmaması.
Hı hı.
Ee, bundan birazcık faydalandım. İyi de oldu. İlk ben yaptığım gibi bir şey.
Oo, çok güzel.
Evet.
Bu sektörü aslında insanlarla buluşturduk diyebiliriz değil mi bu noktada?
Kesinlikle. Yani nail art konusunda özellikle ben çizim yapmayı çok seviyorum. Ee, burada öyle bir şey pek fazla yoktu.
Hı hı.
Ee, artık olmuş oldu. İnsanların beni tercih etmesinin çoğunlukla sebebi de bu zaten.
Harika.
Çizim.
Çok güzel. Bence ki özellikle dövmede ve nail art kısmında bu çizim yeteneği çok önemli. Siz de bu yeteneği aslında doğuştan vakıf olduğunuz için burada hem sanat icra etmiş oluyorsunuz hem de bakımlı tırnakları sizler sayesinde sağlamış oluyoruz.
Evet. Evet, teşekkürler.
Tırnaklarınızı kendiniz mi yaptınız?
Evet, kendim yapıyorum.
Öncelikle onu sorayım. Şöyle bir ekrana gösterelim bence. Çok güzel olmuş. Peki nasıl yapıyoruz? Burada özellikle vermiş olduğunuz hizmetler protez tırnaktan da anlamışızdır efendim ama neler yapıyoruz burada e, buraya gelen danışanlarımıza?
Burada bütün e, manikür ve pedikür işlemleri medikal öncelikle kuru.
Hı hı.
E, makinelerle yapılıyor. Eski usul sulu manikür, pedikür vesaire yok.
Hı hı.
E, o yüzden etlerin daha sağlıklı çıkması, aslında sağlık bakımından çok daha uygun bir şekilde oluyor.
Hı hı.
E, protez tırnakta da doğallığa dikkat ediyoruz. Çok yapay durmamasına.
Evet. Çok da güzel duruyor bu arada. Çok dikkat ettim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle de böyle sade bir renk tercih etmişiz ama siz geldiğinizde efendim sadeli değil aynı zamanda nail artlardan da faydalanabilirsiniz.
Evet. Evet. Kendime çok uğraşamıyorum ama onlarla uğraşırım seve seve.
<laughs> Harika, çok güzel. Tek kişi mi aslında buradayız? Yani bütün sorumluluk sizde mi yoksa çalışanlarımız da var mı aynı zamanda burada?
Şu an bütün sorumluluk bende gibi bir şey, evet.
Hı hı.
E, tabii ki yakınlarım vesaire yardım ediyor ama şu an çalışanım sadece bir tane var.
Hı hı.
O da şu anda burada değil.
Harika. Peki sadece protez tırnak yok anladığım kadarıyla. Şu an değerli izleyicilerimiz görüntüleri gördüğünde de fark edecekler. Hatta görüntülerle beraber öncesi sonrası fotoğraflarını da görüyorlar ama ne gibi hizmetler veriyoruz protez tırnağın dışında?
Kalıcı oje yapıyoruz. E, medikal pedikür, manikür yapıyoruz.
Hı hı.
Ben aynı zamanda özel günlerde makyaj yapıyorum.
Aa, makyaj da var.
Gelin makyajı, nişan makyajı vesaire. Evet.
Harika. Bak bu çok güzel bir detay oldu bu arada. Sadece efendim tırnak olarak düşünmeyin. Makyaj anlamında da burada çok güzel hizmet alabiliyorsunuz. Harika, yani siz aslında sağlık sektöründen güzelliğe geçip güzellik sektöründe bayağı bir atladığında hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Bence çok büyük bir şans çünkü buraya geldiklerinde makyaj işlemleri de varsa danışanlarınızın ikisini bir arada çıkartıp devam edebiliyorlar.
Evet. Evet, bazen gelin makyajı ve tırnak kombini yapabiliyoruz.
<laughs> Harika. Peki ne kadar sürüyor bu işlemler? Ne kadar bir süreyi size ayırmalı buraya gelen danışanlarınız?
Eğer protez tırnak yaptırmak istiyorsa iki saatini ayırmalı.
Hı hı.
Ee, kalıcı oje yaptırmak istiyorsa bir saatini ayırmalı. Manikür on beş dakika.
<laughs> Harika, çok güzel. Peki son olarak değerli izleyicilerimize ya da Kırklareli halkına buradan neler söylemek istersiniz? Son sözlerinizi alalım, sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Gelip güzel bir hizmet almak istiyorsanız beni bulabilirsiniz.
Harika.
Eşlerinizle de gelebilirsiniz.
<laughs> Harika. Arzu Hanım'ı duydunuz efendim. Biz de sizleri buraya bu güzel işletmeye ve aynı zamanda Arzu Hanım'ın da bir kahvesini içmeye davet ediyoruz.
Kesinlikle.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. İyi ki geldiniz.
Bundan sonra artık İstanbul'dan çıkıp yolumuz Kırklareli'ne düştüğünde bir kapınızı çalar, bir işlem yaptırırız.
Evet. Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.